Kur'an-ı Kerim müminin iç ve dış dünyasına huzur veren bir nurdur. Cihan sessiz bir Kur'an. Yani bu kainat ilahi harikalar alemi bizi tefekküre davet ediyor zerreden küreye. Cihan sessiz bir Kur'an, Kur'an da sessiz bir cihandır. Kâmil bir mümin ise yani nefsani arzularını bertaraf etmiş, ilahi vuslatlar nasip olmuş bir mümin ise Kur'an-ı Kerim'in kavli, kainatın kevni ayetlerinin kavşağında bulunan bir irfan mihrakıdır ve tecelliler abidesidir. Sonsuz incelikler, dibi görünmez derinliklerine örneği olarak yaratılan insan, yüksek kıymetini ancak Kur'an ve sünnet ruhaniyeti içinde bir kulluk hayatı yaşamasıyla muhafaza eder. Kur'an-ı Kerim'in en büyük berekatından biri de insanı gönül aleminden uyandırmak, intibaha getirmek, dış güzelliklerle hislendirmek, yani afak ve enfüs cilveleri içinde onu Rabbinin muhabbetine celbetmekte, çekmek. Bu güzel kainat kitabı karşısında duygulanmak, hisli bir yürekle ürpermek. Cenab-ı Hak vecilet kulûbühüm buyuruyor. Allah'ın ayetleri okunduğunda yürekleri titrer buyuruyor. Ancak canlı bir Kur'an olanlara mahsus bir keyfiyettir.